Eğer bir şey biliyor ve benden saklıyorsanız...
İnan bana sakladığımız bir şey yok Mihrimah. Hünkârımız karar vermedi bence, hala düşünüyor. Belki de Şehzade Mustafa'yı seçecekler.
Mutlak suretle Beyazıt'ın Manisa'ya gitmesi lazım. Başka biri değil. Hele Mustafa abi asla. Etrafındaki kadınların valideme, kardeşime neler yaptıklarını unutmadım.
Hepimizin arzusu bu Mihrimah. Elimizden geleni de yaptık. Lakin için rahat olsun. Şehzade Mustafa'nın taht sancağına çıkması mümkün değil.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Az evvel o seçilebilir dedin. Hayır. Mustafa abime zarar gelmeyecek.
Haşa. Kimin haddine? Aklımın ucundan dahi geçmez.
Geçmesin. Onun canını kasteden beni karşısında bulur.
Mihrimah. Güneşin ve ayın sultanı sevgilim. Merak etme. Seni üzecek hiçbir şeyin içerisinde yer almam.
Validemi iyi gördüm. Daha bir toparlanmış. Yaşanan onca badireden sonra ayakta kalması bile mucize. Özlemişim bu halini.
Biz de seni çok özledik. Lakin hiçbir şey anlatmıyorsun. Sancağında her şey yolunda mı?
Ben alıyorum haberlerini. Sancağında durduğu yok, mütemadiyen dolaşıyor.
Çünkü bizi oraya sarayda oturup keyif yapmak için göndermediler Selim. Hem sen onu bırak da bugün nasıl mağlup ettim seni matrakta?
Ne vakit büyüyeceksin merak ediyorum.
Şehzadem.
Yukarıda biraz dinleneceğim Rüstem. Malum bugün öyle ağır darbeler aldım ki her tarafım ağrıyor. Kardeşim.
Selim haklı Beyazıt. Biraz büyü. Unutma ki taht sancağına sen gideceksin.
Latife ediyorum sadece. Ve kaç gün geçti. Hünkârımız ne vakit açıklayacak kararını?
Sabırlı olmalısın şehzadem. Vaka, Manisa'ya senden başka kimsenin gitmesi mümkün değil.
Validemle konuşmaya fırsatım olmadı. Ya, daha doğrusu bunu ben uygun görmedim.
Ne oldu gene?
Hazineden aldığım tahsisat yetmiyor bir türlü. Mütemadiyen borç almak zorunda kalıyorum.
Çekilebilirsiniz.
Ne kadar ihtiyacın var?
Beş kere yüz bin akçe.
Ne yapıyorsun sen Beyazıt? Sana gönderdiğimiz paranın haddi hesabı yok.
Şehzademiz oldukça cömert ve yardımsever sultanım. Halka ve askerlere dağıtılıyor çoğu. Öyle değil mi?
Herkesin bir yaratılışı var Rüstem Paşa. Benim de bu. Validemle konuşmayacaksanız ben hallederim.
Ben görüşürüm. Lakin hiç kimse bilmeyecek. Bilhassa babam. Manisa kararı evvelinde yanlış bir intiba oluşması hoş olmaz.